Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Artvin yöresine ait tuzlu ayran çorbası yapmak istiyorum. Beraber yapalım istedim. Öncelikle tuzlu ayran nedir onu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Böyle saklama kaplarımızda tuzlu ayranımızı kaymakla yoğurup buna saklıyoruz. Ama böyle yoğurup koyduktan sonra böyle üzerini de böyle peçeteyle, rulo havluyla böyle kapatırsak hava almadan basılı bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. İster 3 ay, ister 2 ay, ister 6 ay, yani bütün kış. Ben sizlere şimdi tuzlu ayranımı gösterdim. 4 kaşık çorba yapmak için orta boy tencerede 4 kaşık tuzlu. Tencerem biraz büyük, o yüzden dolu dolu alıyorum. Sonra ben bunu düzenleyip kapatacağım yine arkadaşlar olduğu gibi. Ayranımı aldıktan sonra 2 kaşık bulgur, 1,5-2 kaşığa yakında pirinç ben yıkadım, tabağıma aldım. Bir tane orta boy soğanı da doğradım. 2 yemek kaşığı unumu aldım. En son bittikten sonra üzerine kinzi arkadaşlar derin dondurucudan çıkardığım için birazcık böyle tam <laughs> mayıştı. O şekilde tencereme 1,5 yemek kaşığı tereyağımı almıştım. Sizlerle paylaşayım diye altını kapadım. Şimdi tereyağım eridi. Ben üzerine soğanı ilave edeceğim arkadaşlar. Kavura kavura bu şekilde gidiyoruz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim, çok değişik bir lezzet. Çorbası çok değişik. Soğanlarım kavruldu. Şimdi ben 1 litre sıcak suyumu ilave etmek istiyorum. Kabıma koymuş olduğum 1 litre artı yarım litre daha koyuyorum. Çünkü tencerem büyük. Bu şekilde bir 15 dakika kasem küçük geldi. Büyük kaseyi aldım. Ve şimdi su ilave edip açmak istiyorum. Aynı zamanda da burada ayırmış olduğum 2 kaşık unu ilave ediyorum.
Gerçekten Artvin yöresine ait ve yani her evde ayran çorbası olmazsa olmazdır. Çok seviliyor. Sütün kaymağı alınarak geride kalan süt kaynatılıp altında kalan sarı suyla da kaynatılıp dibinde kalan tortularla tuzlu ayran yapılıyor. Arkadaşlar tamamen yağsız ve sağlıklı. O yüzden tereyağını koydum. Çırptım. Şimdi pirinçlerimi ilave ediyorum. Pirinç ve bulgurumu. Şimdi arkadaşlar açmış olduğum tuzlu ayranla 2 kaşık unumu ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi. Tuzlu ayran diyoruz ama gerçekten tuzlu değil, yani öyle normal, hani nasıl yemeklere tuz koyarız, yani bir şeyi tuzlarız, onun gibi arkadaşlar. Öyle yöresel olarak adı tuzlu ayran olarak söyleniyor. Yoksa kendisi tuzlu olduğu için değil, zaten yenilmez. Çorbam harika oldu. Kokusunu duymanız lazım. Yemeyenleri de yedirtiyor. Gerçekten tadı, kıvamı, lezzeti. Çorbamı servis tabağıma aldım arkadaşlar. Yine birazcık da olsa tereyağı koymak istiyorum üzerine. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ben şimdi size birazcık çorbamdan yapımından bahsettim. Birazcık da çorbamın tuzlu ayranı nasıl oluşuyor onu sizlere bahsetmek istiyorum. Kaymağı alınmış olan süt biriktiriliyor arkadaşlar. Biriken sütten yağsız peynir yapılıyor kaynatılarak. Artvin yöresine ait eritmelik peynir de deniyor. Blender'dan da geçirebilirsiniz. O zaman arkadaşlar kaymağı alınmış olan süt birikintilerinden sütler birikip kaymakları alınıyor ve kaynatılarak yağsız peynir oluyor. Bu da Artvin'in olmazsa olmazı eritme peyniri deniliyor. Gerçekten yöresel olarak her yörenin özeldir ama Artvin'in eritme peyniriyle tuzlu ayranı gerçekten kaymağı tamamen doğal, kendileri yetiştirdiği için de olabilir. Dediğim gibi biriken sütten kaynatılarak yağsız peynir yapılıyor. Eritme peyniri de deniliyor. Bunlar Artvin yöresine ait. Artı bu peynir yapıldıktan sonra arta kalan sarı suyu kaynatılıyor tekrardan arkadaşlar. Dibine tortular oluşuyor.
Tuzlu ayran denilen dibine iniyor fazlalıkları. Onu da torbaya koyularak süzülüyor. Üzerine koyuyorlar, böyle ağırlık koyuyorlar. Süzüldükten sonra da arkadaşlar tekrar yoğruluyor. Ama yoğrulurken içerisine mesela diyelim 1 kilo 250 gram ya da 2 kilo yarım kilo kadar kaymak konulursa, kaymakla yoğrulursa bozulmama süresi daha uzun oluyor. Yani diyelim diğer türlü 3 ay bekleteceksek 6 ay bekletebiliyoruz arkadaşlar kaymakla yoğurduğumuzda. Bu şekilde saklama kaplarına sıkıca bastırılarak üzerine peçete ya da havlu kağıtlardan örtülüyor. Çorbanın da özelliği olmazsa olmazı kinzi ve tereyağı. Bu şekilde arkadaşlar. Değişik damak tadı beğeneceğinizi umuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum.